Kral Kaybederse yeni bölümde neler olacak? Öncelikle, Kral Kaybederse dizisini birinci bölümden beri izleyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı hep birlikte gösterelim. Kral Kaybederse dizisi, son bölümde Kenan soluğu Fadi'nin psikoloğunda aldı. Fakat artık Kenan için her şey yokuş aşağı ilerleyecek. Kenan'ın artık geri dönüşü olmayacak, Kenan kısa süre içerisinde hastaneye yatacak, Kenan ve doktor arasında da geçmişten bir bağ çıkacak. Hatta intikam alma senaryosu da karşımızda olabilir. Yani psikolog Kenan'ı tedavi etmek yerine ondan intikam alabilir, hatta onu daha da dibe çekebilir. Peki başka neler olacak? Tahminlerime göre, yirmi altıncı bölüm bir ters köşe ile bitecek. Kenan, Fadi'nin yeni hayatına dair bir ipucu yakalayacak ve beklenmedik bir hamle yapacak. Belki Fadi'nin evine gidecek, kapıda bir tartışma yaşanacak. Handan bunu öğrenip müdahale edecek ama geç kalacak. Kenan, polisle yüzleşirken içindeki fırtına patlayacak. Bu, diziyi yirmi yedinci bölüme bağlayacak. Başka bir tahmin, Neslihan'ın ihanetinin ortaya çıkması. Kenan, kız kardeşinin planlarını fark edecek ve aile bağı sarsılacak. Fadi tarafında yeni bir ilişki filizlenecek ama Kenan'ın gölgesi üzerindeyken mutluluk uzak. İş hayatında şirket birleşme teklifi alacak, Kenan reddederken büyük bir kayıp yaşayacak. Bu kayıp, onun düşüşünü hızlandıracak. Genel olarak, bu bölüm dizinin zirvesi olacak. Psikolojik derinlik, duygusal patlamalar ve sürpriz twistlerle dolu. İzleyici, Kenan'ın acısına üzülecek, Fadi'nin gücüne hayran kalacak, Handan'ın evrimine alkış tutacak. Hikaye, kaybetmek, bazen kazanmaktır mesajını verecek. Kenan'ın yolculuğu, hepimizi kendi içimize döndürecek. Bu analiz, fragman ipuçları ve karakter özelliklerine dayanıyor. Kenan Baran'ın yolculuğunu düşününce, dizinin kalbi burada atıyor. Önceki bölümlerde gördük ki, Kenan her zaman kontrolün efendisiydi. İş dünyasındaki hamleleri, aile içindeki otoritesi, hatta duygusal ilişkilerindeki ısrarı, onu bir kral gibi konumlandırmıştı. Ama yirmi beşinci bölümdeki o reddedilme tahtını salladı. Hastane sahnesinde inkarla karışık öfke patlaması, Kenan'ın kırılganlığını ilk kez bu kadar çıplak gösterdi. Doktorların kalp krizi sanrısını yalanlaması bile, onun zihnindeki kaosu yatıştırmadı. Bu bölümde, Kenan'ın toparlanma çabası ön planda olacak. Muhtemelen, Neslihan ve Handan'ın psikiyatrist planı devreye girecek. Handan, her zamanki pragmatizmiyle, Kenan'ı zorla bir seansa sürükleyecek. Ama Kenan, bu müdahaleye direnecek. Onun için, kabul etmek, yenilgiyi kabul etmek demek. Bunun yerine, Fadi'nin hayatına sızma girişimleri artacak. Belki bir dedektif aracılığıyla, Fadi'nin günlük rutinlerini daha yakından izleyecek. Bu saplantı Kenan'ı iş toplantılarında bile dağıtabilecek.
Düşünün, bir hissedar toplantısında aklı Fadi'de kaybolurken, rakip bir iş adamı boşluğu fark edip hamle yapacak. Kenan'ın imparatorluğu bu içsel fırtınadan ilk darbeyi alacak. Analiz olarak, bu durum Kenan'ın karakter gelişimini zirveye taşıyacak. Dizinin teması olan kralın kaybı burada somutlaşacak. Kenan, gücünün duygusal boşlukla nasıl eridiğini anlayacak. Ama bu anlayış, acı bir bedelle gelecek. Belki bir gece yalnız başına ofisinde, eski fotoğraflara bakarken gözyaşlarına boğulacak. Bu sahne izleyiciyi Kenan'a empatiye zorlayacak, çünkü o kral imajının altında terk edilmiş bir çocuk yatıyor. Handan cephesine gelince, onun rolü giderek karmaşıklaşıyor. Handan, Kenan'ın eşi olarak yıllardır gölgede kalmış bir figür. Ama son bölümlerdeki hamleleri onu bir strateji ustasına dönüştürdü. Neslihan'la birlikte psikiyatrist planı, Handan'ın ailesini koruma içgüdüsünden doğuyor. O, Kenan'ın çöküşünün ailesini de sürükleyeceğini biliyor. yirmi altıncı bölümde Handan'ın bu planı uygulamaya koyması muhtemel. Belki Kenan'ı bir akşam yemeğinde sakinleştirip, bu senin için, diyerek arabaya bindirecek. Ama Handan'ın motivasyonu sadece şefkat mi? Hayır, altında bir hesap var. Kenan'ın zayıflığı, Handan'a özgürlük şansı veriyor. Belki bu süreçte, kendi bastırdığı duyguları keşfedecek. Eski bir arkadaşla tesadüfi bir karşılaşma, Handan'ı kendi hayatına yöneltecek. Bu, dizinin kadın karakterlerine verdiği gücü pekiştirecek bir adım. Handan, pasif bir eş olmaktan çıkıp, kendi kaderinin mimarı olacak. Analizimde, Handan'ın bu evrimi, hikayenin toplumsal katmanını zenginleştirecek. Türk dizilerinde sıkça görülen fedakar anne imajını aşarak, Handan bireysel bir uyanış yaşayacak. Kenan'ın düşüşü, Handan'ı yükseltecek. Bu denge değişimi, fragmanların ima ettiği taşların yerinden oynaması ifadesini tam olarak yansıtıyor. Handan, bölüm sonunda Kenan'a bir ultimatom verebilir. Değişmezsen, yollarımız ayrılır gibi bir cümle, izleyiciyi şoke edecek. Neslihan ise, hikayenin gizli silahı gibi. Kız kardeş olarak Kenan'a bağlı ama kendi hırsları var. Önceki bölümde, Fadi'nin reddini duyunca gösterdiği o karmaşık ifade, Neslihan'ın içindeki kıskançlığı ele veriyordu. O, Kenan'ın dikkatini hep Fadi'ye kaptırdığını düşünüyor. yirmi altıncı bölümde, Neslihan bu duyguyu eyleme dökecek. Psikiyatrist planında aktif rol alacak ama amacı Kenan'ı iyileştirmekten öte onu kendine bağlamak. Belki seans sırasında Kenan'a eski anıları hatırlatıp, ben hep yanındaydım diyecek. Bu manipülasyon, Neslihan'ı gri bir karaktere dönüştürecek. Analiz olarak, Neslihan'ın bu hamlesi, dizinin aile dinamiklerini sorgulatacak.
Kardeşlik bağı, ne kadar masum. Neslihan'ın hırsı, Kenan'ı daha da batırabilir. İş hayatında, Neslihan bir proje için Kenan'ı ikna etmeye çalışırken, kendi ajandasını öne sürecek. Bu, Kenan'ın şirketindeki krizleri derinleştirecek. Rakip firmaların saldırısı altında, Neslihan'ın sadakati test edilecek. Belki bir ihanet kokusu alacak ama Neslihan bunu Kenan'dan saklayacak. Bu bölüm, Neslihan'ı izleyici için tahmin edilemez kılacak. O, kahraman mı yoksa gizli düşman mı? Cevap, bölümün twistinde yatıyor. Fadi'nin perspektifinden bakınca, hikaye bambaşka bir renk kazanıyor. Reddetme anından sonra, Fadi'nin doktor hanım seansındaki itirafları, onun gücünü göstermişti. O artık benim için ölü demesi, yılların zincirlerini kırmıştı. Ama Kenan'ın takibi, Fadi'yi tedirgin edecek. yirmi altıncı bölümde, Fadi yeni bir başlangıç arayışında olacak. Belki bir arkadaşının davetiyle bir sosyal etkinliğe katılacak. Orada, beklenmedik bir karşılaşma yaşayacak. Bu kişi, Fadi'ye gerçek bir ilgi gösterecek, Kenan'ın takıntısından uzak bir bağ kuracak. Ama Kenan bunu öğrenirse, kıskançlık patlaması kaçınılmaz. Fadi, bu yeni ilişkiyi korumak için Handan'dan yardım isteyebilir. Handan'la bir kahve buluşması ittifakın tohumlarını atacak. Analizimde, Fadi'nin bu adımı, dizinin aşk temasını yeniden tanımlayacak. Aşk, takıntı değil, karşılıklı saygı olmalı. Fadi'nin özgürleşme süreci, izleyiciye ilham verecek. Ama tehlike yakın. Kenan'ın adamları, Fadi'nin evini izlerken, bir yanlış anlaşılma yaşanabilir. Fadi, tehdit altında hissedecek ve polise başvuracak. Bu, hikayeye yasal bir boyut katacak. Fadi'nin kararlılığı, Kenan'ı yüzleşmeye zorlayacak. Belki bölümün sonunda, Fadi Kenan'ı arayıp, bırak artık diyecek. Bu telefon, duygusal bir zirve olacak. İş dünyası cephesi, duygusal karmaşayı dengeleyecek. Kenan'ın şirketi, son krizlerle sarsılmıştı. yirmi altıncı bölümde, bir büyük anlaşma masası kurulacak. Kenan, dağılmış haldeyken, rakip bir iş insanı avantaj sağlayacak. Belki bu rakip, Handan'ın eski bir tanıdığı. Kral Kaybederse dizisi analiz videomuz bu kadar. Yeni videoda görüşmek üzere, hoşça